Değerli dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle hepinizin ayrı ayrı e, mübarek Kurban Bayramınızı kutluyorum. Allah ağız tadıyla sağlık, sıhhat, huzur içerisinde nice bayramlara eriştirsin diye dua ediyoruz. Tabii bayramlar e, bizim hayatımızda müstesna günler, sevinç, neşe, e, yardımlaşma ve dayanışma günleri, ziyaret günleri. Tabii toplumsal yapımız değişiyor. Herkes artık memleketine gidip hani o sıla-i rahim dediğim şeyi belki tam yapamıyor. Bugünün şartlarında yine de gidenler var. Ama tabii burada da Ankara'da oturuyoruz hepimiz. Burada da dostlarla, gönüldaşlarla bir araya geliyoruz. Bu bayramın en azından anlamına uygun bir şekilde onu idrak etmeye çalışıyoruz. Ama tabii öbür yandan e, biz bayramın neşesini, neşvesini, mutluluğunu yaşamaya çalışırken e, dünyada, sadece İslam dünyasında değil, bütün dünyada adaletsizliklerin, zulümlerin, katliamların da devam ettiği bir gerçek. Bu her zaman vardı. Onun için tabii bizim bayramların her şeye rağmen, bütün bu acılara rağmen bayramların bu dayanışmayı güçlendirici, bizim aramızdaki kardeşliği güçlendirici yönüne eğilmemiz lazım. Bugün de bayram demeden, işte ne bileyim çoluk demeden, çocuk demeden işte Gazze'de katliamlar devam ediyor. Yıllardır, yıllardır adeta bir açık hapishane şeklinde Doğu Türkistan'da e, Türk kardeşlerimizin sırf Müslüman ve Türk oldukları için maruz kaldıkları o sıkıntılar devam ediyor. Bunları hepimiz biliyoruz. Bunları unutmuyoruz. Yakın coğrafyamızda çok önemli hadiseler olduğu gibi dünyanın çeşitli yerlerinde de bu var. Ama biz her şeye rağmen yine de e, asıl maksadı e, Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmak. O yolda da dolayısıyla o rızayı kazanmak nasıl olacak? Yaratılmışlara, yani bu yaratılmışlar sadece insanlar değil aynı zamanda bütün yaratılmışlara göstereceğimiz sevgiden ve e, insanlara göstereceğimiz dayanışma duygusuyla olur. Biz de Türk Ocakları olarak hepinizin bildiği gibi yıllardır e, sembolik mahiyette de olsa özellikle çevremizdeki, yakın coğrafyamızdaki Türk kardeşlerimizden mağdur ve mazlum olanlara dönük kampanyalar yapıyoruz. Sağ olun. Sizler de destek veriyorsunuz. Bu yılda çünkü arkadaşlarımız bunları yaptılar. Hala devam edenler de var. Ee, yani Makedonya'daki Yörüklerden ki onlar e, bizim evladı Fatiha'mızdır. Kırım Tatarlarımız ki onlar şimdi vatanları tekrar işgal edildi. Onlar için ancak Ukrayna'da kurban Kafkasya'da kardeşlerimiz var, Dağıstan'da, Kafkaslar'da, Azerbaycan'da. Efendim bir tarafa geldiğimiz zaman Türkmeneli coğrafyası. Afganistan'da tabii, Afganistan'ı unutmayalım. Orada bütün Taliban rejiminin her türlü e, baskılarına rağmen bizim oradaki Türk kardeşlerimizle ilişkilerimiz devam ediyor. Orada çok önemli Türk nüfusu var biliyorsunuz. Onlara dönük ve Türkmeneli'ne, Türkmeneli yani hem Irak'ın kuzeyi hem Suriye'nin kuzeyinde e, çeşitli bölgelerde kardeşlerimize e, yönelik kampanyalar yapıyoruz. Bunun amacı işte bu bahsettiğim kurban ve bayram ruhundan kaynaklı dayanışmayı güçlendirmek ve oradaki kardeşlerimize e, oradaki kardeşlerimize en azından e, bu mesajı verebilmek. Tabii aynı zamanda içeride, ülkemizde, coğrafyamızla da ilgili bazı sıkıntılar da yaşıyoruz. Diyeceksiniz ki ne zaman yaşamadık? Ben hep örnekler verip tekrar aynı örneği vermeyeceğim. Yani tabii ki insanlık var olalı beri insanlar problemlerle karşı karşıya gelir. Milletler de öyledir. Sadece insanlar değil, milletler de tarih boyunca çeşitli problemlerle karşı karşıya gelirler. E bizim de bu coğrafyamız yani bize öyle çok rahat, konforlu bir hayat vermedi. Türkler bu coğrafyada varlıklarını kimseye falan borçlu değiller. Bu arada tabii bir takım tarih okumaları yapılıyor. Hem de en tepelerden yapılıyor bu tarih okumaları. Birileri Türklerle beraber hareket ettiyse Türklerin bu coğrafyayı fethi aşamasında ve Türkleştirmesi, Müslümanlaştırması aşamasında herkes kendi menfaati için gelmiştir. Bu iş böyledir. Tarihi tersten okumayalım. Türkler olmasaydı bu topraklar hala Roma'ydı. Bunu bilelim. Bu böyle. Biz burayı Roma'dan aldık. Adına Bizans diyorlar da bunun asıl adı Roma'dır. Ve Haçlı seferleri Türkler bu coğrafyayı ele geçirdi, burayı fethetti diye başlatıldı. Biz İznik'i almıştık Malazgirt'ten hemen sonra. Ama Haçlılar geldiler, İznik'i kaybettik. Sonra Osman Gazi'nin en önemli hedeflerinden birisi bir kere İslam ve Türk yurdu olmuş olan İznik'i geri almakta. Onu Orhan oğlu yaptı. Şimdi dolayısıyla yani ben şimdi çok, çok girmeyeceğim bu tarih şeyine. Bununla ilgili bir yazı da yazdım. Türk yurduna çıkacak. Tabii tarihimizi okurken ben hiçbir zaman bu tarihi yürüyüş çerçevesinde oturur musun? Bir otur, konuşuyorum sonra şey yaparsın. Tamam. Bir otur önce. Şimdi Bu tarihi yürüyüşte elbette çeşitli milletlerle dostluk ve düşmanlık ilişkilerimiz oldu bizim. Tarihte milletler arasında ebedi dostluk, ebedi düşmanlık yoktur. Zaman zaman ittifak yaptığınızda bir süre sonra düşman da olabilirsiniz. Bu gayet tabiidir. Onun için tarih okuması yaparken bunları bir tarafa bırakıp steril bir tarih okuması yaparak e, tarihimizde Türklerin Türklerle ağırlıklı olarak, tabii içlerinde başka unsurlar da var onların, yaptığı savaşlar üzerinden de bir ayrıştırmaya gidilmemesi lazım. Bizim Türklük milli kimliği etrafındaki birliğimizi bozucu bir dili, bir jargonu, bir söylemi, ne derseniz deyin, bunu asla kabul etmemiz lazım. Kabul etmememiz lazım. Türk milleti, evet, kendi tarihi içinde kardeş kavgaları çok oldu. Bakın bu Anadolu'da beylikler <laughs> birbirleriyle kavga ettiler. Bunlar olabilir. Milletlerin tarihinde bu vardır. Başka milletlerde de edersiniz. Ama bunu anlatırken e, çarpıtmamak lazım. Çarpıtmamak lazım. E, bir şeyi çözeceğiz diye, bir problemi çözeceğiz diye başka problemler çıkarmamak lazım. Türk dünyasının birliğine doğru gidiyoruz. Türk dünyası, bu kolay bir şey değil. Öyle birden olacak bir şey de değil. otuz yılı geçti. Geldiğimiz bir nokta var. Kimimize göre tatminkar değil, olabilir. Ama tarihte böyle dönüşümler çabuk olmaz. O bakımdan Türk dünyasının birliği istikametinde adımlara zarar verici söylemlerden kaçınalım. Tarihi olayları gündeme getirip tekrar o eski şeyleri hatırlatmayalım. Ha bunları unutalım demiyorum ben. Bunları nesnel, objektif, ben tarihçiyim. Anlatalım yani Timur'la Yıldırım savaştı, savaştı evet. Türkiye'deki yaşayan, Türkiye'de bulunan devlet Osmanlı Devleti'ydi. Öbürü efendim Türkistan Devleti. Ama ikisi de Türktü. Bunun ordusunda şu vardı, onun ordusunda bu vardı. Bunlara girmeyin. Orta Çağ'da günümüzün anlamıyla bir milli devlet kavramı yok. Orduların içinde çok farklı unsurlar hepsinde vardır. Ben hep örnek veririm. Ee, Orhan Gazi, Murat Hüdavendigar savaşa giderken Haraçgüzar'ı Bizans İmparatoru da yanında gitmek zorundaydı. Veya Sırp Kralı da gitmek zorundaydı. Gelecek. Efendim filancalar da var. Oraları onlar da olacak. Eğer Osmanlı'ya tabi ise o da olacak, öbürü de olacak, beriki de olacak. Bunu günümüzün kavramlarıyla açıklamak doğru değil. Bunları niye söylediğimi biliyorsunuz. Yani özellikle e, Azerbaycan Türkleriyle veya Özbekistan Türkleriyle aramızda sıkıntı yaratacak söylemlerden kaçınalım diyorum ben. Bir meselemizi çözeceğiz kendi içimizde ama bu defa başka bir mesele çıkarmayalım. Bir Türk meselesi, Türk sorunu çıkarmayalım. Bu son derece dikkat edilmesi gereken e, bir husustur. Yaşadığımız süreçte işte gelinen noktayı biliyorsunuz. İşte e, terör, terörist başı ya da işte bebek katili ne derseniz deyin, muhatap alınarak yeni bir süreç başlatıldı. E, Burada Amerika Birleşik Devletleri İsrail ikilisinin, tabii yeni değil bu biliyorsunuz, Büyük Orta Doğu Projesi çok yıllardır devam eden bir proje. Irak'ın kuzeyinde bir yapı oluşturuldu. Suriye'nin kuzeyinde de aynı şey yapıldı. Buna karşı devletimiz bir tedbir alarak kendi iç cephesini tahkim etmek için bunu yapıyor diye bir söylem var. Peki ben şimdi soruyorum. İç cepheyi tahkim edeceksek öncelikle gerçekten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olan veya olmayan kendi partilerimiz arasında bir dayanışma olması gerekmiyor mu? Şimdi bir partimizin, Zafer Partisi'nin genel başkanı içeride. Belediye başkanları tutuklu. Nasıl iç cepheyi tahkim edeceğiz? Şimdi topladığınız zaman bu, ben şu ya da bu partiyi şey yaparak söylemiyorum. Yani X partisi de olabilir, bu Y partisi de. Eğer biz iç cepheyi güçlendireceksek öncelikle buna dikkat etmemiz lazım. Hangi iç cepheyi ve kime karşı güçlendiriyoruz? İç cepheyi güçlendireceksek siyasi partiler arasındaki kutuplaşmayı azaltıcı, rekabet her zaman olacak ama kutuplaşmayı azaltıcı bir yaklaşımı benimsememiz lazım. Suçlayıcı cümlelerden kaçınmamız lazım. İktidarı, muhalefeti. Ben şimdi açık söyleyeyim, ben tabii Türk Ocağı'nın parti siyaseti dışında kalma ilkesine son derece riayet ediyorum. Muhalefet Partisi'nin bazı söylemlerini de eleştiriyorum. İktidar cenahından gelen söylemleri de kişi ismi vermeden yapıyorum. Ama bakınız, her iki taraftan da biz, tırnak içinde söylüyorum, ben bu tabiri kullanmam, Kürt meselesini çözeceğiz diye bir takım bölücü çevreleri adeta azdırıcı bir atmosfere yol açıyoruz. Maalesef bu böyle. Maalesef bu böyle. Yani sosyal medyada veya diğer yerlerde görüyorsunuz. Terör örgütünün fesih bildirisine baktığınız zaman sanki bir zafer şeyi var, edası var. Peki bu nereden çıkıyor? Lozan'ı nasıl diline dolayabilir? Yahut da Türk devletini nasıl soykırımla suçlayabilirler? Buna karşı isyan edilmesi lazım. Böyle bir söylem olabilir mi? Eğer gerçekten bir sorun çözülmek isteniyorsa bir kere bu dille bu olmaz. Ama biz öbür taraftan kendi iç kavgalarımızı sürdürüyoruz. Ee, doğru ya da yanlış, hukuku kendi mecrasında gerçekten bağımsız olarak bırakırsak kim hangi yolsuzluğu yaptıysa hesabı sorulsun. Buna burada itiraz edecek tek kişi yoktur. Bunun partisi de olmaz, bunun tarafı da olmaz. Ama hukukun siyasallaştırılması yönünde bir algı toplumda varsa bu sıkıntıya yol açar. O bakımdan bunlara devletimizi yönetenlerin de, yani hem iktidar cenahının hem meclisteki bütün temsilcilerin, ana muhalefet partisi de dahil dikkat etmesi lazım. Filancaların, işte Kürtlerin gençlerinin sorunları daha fazla. Neden? Türk gençlerinin sorunu az mı? Ya bir de bunu böyle ayrıştırmak niye? Biz diyoruz ki bir yandan anayasamızda Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür. Sonra siyasi partilerimiz etnik gruplara bölüyorlar insanlarımız. Şu, şu, bu, bu.
O zaman başkaları da başka şeyler söylerler. Bugün gençliğin pek çok sorunu var. Bunların üzerinde durmamız lazım. Bunu ayrıştırıcı bir dille yaparsanız, işte bu, bu gençlerin sorunu daha fazla, şu ne, etnik kökene göre ne yapılmış? Üniversiteye mi alınmamışlar? İşe mi girememişler? Öyle bir şey yok. Hatta çoğu yerde pozitif ayrımcılık bile yapıldığı söylenebilir. Yerine göre tabii değişir. Dolayısıyla dil çok önemli. Siyasi rekabette birbirinize her şeyi söyleyin ama toplumu ayrıştırıcı bir dil kimse kullanmasın. İkincisi de terör örgütü. Terör örgütüdür. Silahını falan da bırakmamıştır. Bir fesih bildirisi yayınlamış ama eğer, açık ve net söylüyorum, Suriye P K K'sı ben bu işin dışındayım diyor. Amerika, İsrail'de ona, onlara bizim müttefikimiz diyor, değil mi? Yani bunlar çok açık. Hepimizin bildiği şey. Bugün de demiyorlar bunu. Yıllardır diyorlar. E şimdi orada o yapı olduğu sürece siz neyin feshinden bahsediyorsunuz? Orası da P K K. Adını S D G yapmış, adını bilmem şu yapmış, bunun hiçbir anlamı yok. Bu açıkça P K K'dır. Dolayısıyla tehdit orada. Karşımızda duruyor. Bu yapı ortadan kaldırılmadan, tasfiye edilmeden bir fesihten kimsenin bahsetmesi mümkün değildir. O bakımdan bu süreci çok dikkatli bir şekilde izliyoruz. Fikirlerimizi söylüyoruz. Ha bunun bir parçası da şey, çok uzatmayacağım. Hani bayramdır. Böyle ağzımızın tadını da çok tatlı yerken kaçırmış oldum ama kusura bakmayın. Anayasa sürekli tartışılıyor ve şimdi gene gündeme getirilecek ve bir takım çevrelerden yükselen söylemler bize şunu söylüyor. Çok açık ve net. Yeni bir anayasa yapacaksanız ve bu tamamen yeni bir anayasa olacaksa öyle ilk dört maddeyi falan biz onlara dokunmayacağız gibi vaatlerin bir geçerliliğinin olacağını ben düşünmüyorum. Onun için Türk milliyetçileri, Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkan herkes, Cumhuriyet'in kuruluş felsefesine inanan herkes bu konuda tavrını net belirlemeli. Yani hiç ikircikliğe gerek yok. Bizim kırmızı çizgilerimiz öyle üzeri e, pudrayla şunla bununla silinecek kırmızı çizgi değil. Çünkü bu vatanın sınırları kanla çizilmiş. Kanla çizilmiş. Yani bu yeni de bir şey değil. Yüzyıllar boyunca böyle. Türkler burayı fethetti, e, korumak için kan, can, kanlarını verdiler. İstiklal Harbi'ni yaptılar, milli mücadeleyi yaptılar. Yıllardır terörle mücadele ediyoruz. Dolayısıyla bu öyle, bu kırmızı çizgi öyle kolay silinecek bir çizgi değildir. İlk dört maddenin yanı sıra eğitim dilinin e, kesinlikle Türkçe olması gibi maddelerin, e, yerel yönetimlerin öyle özelliği gibi bir takım safsataların gündeme gelmemesinin son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Artı vatandaşlık tanımı. Şimdi sosyal medyada da takip ediyorsunuzdur. Bir şey çıktı. Türkiye Edebiyatı, Türkiye bilmem romanı, Şimdi bu tartışmaya bakıyorsunuz. E, kimileri sureti haktan gözükmek için bir takım şeyler söylüyorlar. De, diyorsunuz ki peki e, niye Fransız edebiyatı da Fransız edebiyatı değil? Cevap yok. Anayasada bu değişikliğin yapılması için bunlar hepsi aslında yolları böyle taşla döşüyorlar. Yani vatandaşlık kimliğini değiştireceğiz. Benim daha ileri bir şeyim var. Diyorum ki aslında Türkiye kelimesinden de rahatsızlar. Çünkü Türkiye Türk ülkesi demek. Türkiye Türk ülkesi demek. Yarın onu da kaldırırlar. Onun için bizim Türk kimliğine, bu toprakların Türk karakterine, milli devlet yapısına ve üniter devlet yapısına aykırı hiçbir e, değişikliğe e, rıza göstermemiz söz konusu değildir. E, ve çözüm adı altında da şehitlerimizi rencide edecek, gazilerimizi rencide edecek hiçbir adıma rıza göstermemiz mümkün değil. Efendim biz barış istemiyor, huzur istemiyor muyuz? Bunların hepsi hikaye. Çözüm sürecinde de işte siz analar ağlamasın mı istiyor, analar ağlasın mı istiyorsunuz? Niye isteyelim? Elbette terör olmasın. Elbette terörsüz Türkiye istiyoruz. Elbette terörden tamamen arınmış bir Türkiye istiyoruz. Ama bunu terör örgütünün taleplerini dolaylı yoldan kabul ederek istemiyoruz. Türk devleti terörü yenmiştir. Her zaman yenecek, terör örgütünü yok edecek gücü de vardır. O halde burada bir pazarlık falan söz konusu olamaz. Kaldı ki bu süreç başladığında herkes hatırlayacaktır. Bir pazarlık yok deniyordu. Değil mi? Kayıtsız şartsız ama şimdi bakıyoruz terör örgütünden ve onun ona müzahir çevrelerden bir takım talepler yükseliyor. Onun için bunları önümüzdeki dönemde son derece dikkat etmemiz gereken konulardır. Biz milli şuuru, milli bilinci ayakta tutmayı esas alan bir sivil toplum kuruluşuyuz. Bu sesi yükselteceğiz. Bu sesi her zaman dile getireceğiz. İnsanları tahrik etmeden, tahkir de etmeden ancak neyse o, onu söyleyerek, dolayısıyla gerçekleri eğmeden, bükmeden söyleyerek, e, söyleyerek vazifemizi ifa etmeye devam edeceğiz. Ben tabii bu vesileyle tekrar e, hepinizin bayramını kutluyorum. Bu vatanı bize emanetten bütün büyüklerimizi, şehitlerimizi ve ahirete intikal etmiş olan gazilerimizi minnetle anıyorum. Ee, inşallah Türk milleti bu coğrafyada e, ebediyen Cumhuriyeti ilelebet payidar kılacak güce sahiptir diyorum ben. Biz milli şuurumuzu kaybetmeyelim. Biz kendi dayanışmamızı kaybetmeyelim. E, milli birliğimizi ve milli e, dayanışmamızı güçlendirerek bütün bu zorlukların üstesinden geliriz. Bir şeyin de altını çizeyim. Çok karamsar falan da değilim ben asla. Ama Olay ciddidir. Yani şu anda karşı karşıya olduğumuz meseleler her zaman e, ciddiye alacağız meselelerimizi, müteyakkız olacağız. Ama Türkiye kendi potansiyeli ve Türk dünyasının potansiyeliyle dünyada bir güç odağı olma e, için gerekli şartları da taşımaktadır. Onun için hem kendimize güvenelim ama aynı zamanda uyanık olalım diyorum. Tekrar hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Sağ olun, var olun.